Merhaba arkadaşlar, ben Kutay. Slenderman'e hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk defa bir korku oyunu çekiyorum. Evet, şu an webcam'i ayarlayamadım çünkü birkaç aksilikler falan oldu. Neyse, belki ileriki videolarda ayarlamayı deneyeceğim. Arkadaşlar bu Slenderman galiba tamamen 2009-2010 yılında piyasaya sürülmüş bir oyundur. Tamamen gerilim ve korku oyunu olan bir oyun. Buradaki amaç 8 tane kağıt topluyorsun. Yani ormanın içinde bir tane kaybolmuşsun, 8 tane kağıt toplamaya çalışıyorsun. Bu sırada o kağıtları toplarken seni uzun boylu dört kollu bir yaratık seni kovalamaya çalışıyor. Bir de ince. Ya şu an var ya arkadaşlar, korkuyorum ya. Başladım ama Parsec Productions Stüdyosu. Parsec diye bir yapımcı hazırlamış. Yapımcı şirketi. Sunar Slenderman. Öyle yazacak çünkü. Sunar Slender. Ya arkadaşlar korkuyorum. Çok sağlam korkuyorum hem de. Ya niye açtım ben bu oyunu ya? Şimdi kapatmak da istemiyorum. Boş ver. Çekeyim de bitsin, daha da hayatta açmam, oynamam. Şu an 8 tane kağıt bulma yolundayım. Arkadaşlar sesim kötü gelebilir ama oyunun sesi gayet net güzel geliyor değil mi? Yorumlarınızı alayım. Şimdi V'ye basınca feneri kapatıyorsunuz. Açıyorsunuz da ben böyle fener kapalı gidersem bir de şarjı var galiba bunun. İlginç. Aha, kağıt orada. Var ya. Slenderman var ya, arkaya bakıp da böyle sonra arkaya bakıp da yoksa böyle bir anda böyle bakıp önüme çıkarsa sülalesine saydıracağım. Ya gençler korkuyorum ya. Her an kapatabilirim videoyu şu an. Şu an. Aha. Gerilim hazır mıyız gençler? Leave me alone. Daima ben yaşayacağım diyor. Yalnız korkuyorum abi. Dur, leave me alone. Yok, alone ne demekti? Yalnız. Evet, yalnız demekti. Yalnız yaşayacağım. Yani beni istemiyor demek ki. Alayım mı? Ananın. Kaç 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 kaç. Ya abi şu an korkuyorum ya. Abi korkuyorum var ya. Ya ben bu oyunu niye açtım? Niye açtım? Şöyle nasıl ilerlesem? Böyle mi ilerleyeyim? Tamam. Abi korkuyorum ya. Aa var, dayanamayacağım. Aa, çitlere geldik ayıp şimdi. Ya yok gençler, yok. Yok, ben kapatıyorum abi, yok. Gençler kapatıyorum. Hadi bay bay.